Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kurban Bayramı'nda kısıtlama olup olmayacağına dair açıklamalarda bulundu.
Değerli arkadaşlar, şu anda tabii Kurban Bayramı için yani böyle bir adım atmak biraz zor.
Erdoğan, Hazreti Ali Camisi'nin çıkışında basın mensuplarının gündeme ilişkin sorularını yanıtladı.
Ama değerlendirmesini tabii bilim kurulu yapacağı gibi biz de bilim kuruluyla bunu tabii paylaşabiliriz.
Kurban Bayramı'nda Covid on dokuz nedeniyle sokağa çıkma kısıtlaması yapılıp yapılmayacağı sorulması üzerine Erdoğan, konunun değerlendirildiğini söyledi. Kurban Bayramı'nın özellikleri ve hususiyetinin çok farklı olduğunu belirten Erdoğan, şu an için gündemimizde yok dedi.
Ama Kurban Bayramı'nın tabii özellikleri, hususiyeti çok çok farklı. Tabii o gün kurbanlar kesilecek. Kurbanları kesmenin yanında tabii herkes özellikle de birbirini ziyaret, ki bu sadece bayramda oluyor. Ama şu an için gündemimizde böyle bir durum yok.